Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz bugün şehrin çocukları yani arkadaşlarınızla birlikte doğada ve doğal yaşamda farklı hikayelerin peşinden koşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz şehrin çocukları her bölüm farklı maceraların peşinden gidiyor. Peki bugün neler mi yaşayacağız? Eğer bunu merak ediyorsanız ekran başında kalın. Çünkü şehrin çocukları başlıyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz bakayım, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bugün şehrin çocuklarıyla birlikte Muharrem abinin evine konuk olduk. Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Biz teşekkür ederiz, hoş geldiniz cümleden.
Sağ olun, hoş bulduk. Ben çok güzel karşılandığımızı düşünüyorum, değil mi?
Ben de gözlerimden bakınca geleceği görüyorum. Harika bir gün geçirdik.
Harika bir gün geçireceğiz. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Ama öncesinde Muharrem abi, bugün senin yanında çalışmak için işçileri getirdim.
Bana da böyle bir genç eleman lazımdı zaten.
Hah, gençler, eleman bulundu.
Eleman bulundu.
Ama önce isterseniz çocuklar bir size kendini tanıtsınlar, olur mu?
Evet.
Ben Emir. Merhaba, ben Deniz Kaan.
Ben Delal.
Ben Kıvanç.
Merhaba, ben Sahra.
Ben Ece.
Şimdi hani dedik ya Muharrem abinin evindeyiz bugün, ailesiyle beraber bizi ağırlıyor ama onun yanında da Ankara Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Cem hocamız da bugün bizlerle birlikte. Hocam çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel sürprizlerimiz var.
Yaşasın.
Tabii, tabii.
Çok güzel şeyler yaşayacağız. Şimdi Muharrem abi, güneş böyle yakmaya başladı. Hiç vakit kaybetmeyelim ve çalışmaya başlayalım.
Haydi sarı kız tarlaya gidelim, tarlada toplayalım tarlada.
Tarlaya mı? Tamam, o zaman hazır mıyız?
Hadi.
Evet.
Hadi başlayalım şehrin çocukları.
Hadi.
Şimdi
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
tarlaya gidiyoruz. Tarlada ne olacak acaba, merak ediyor musunuz?
Şimdi Muharrem abiyle Cem hocam bizi sağ olsunlar tarlaya getirdiler. Tarlada çalışacağız ama çok enteresan değil mi sizce?
Hocam o sepetin içinde ne var? Böyle bir şey gözüküyor. Ne o?
Evet, sepetin içinde ne var? Gömleğime bakarsanız aslında cevabı bulabilirsiniz.
Böceği.
Bugün sizlerle birlikte organik tarımda tarım ilaçları yerine Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin geliştirdiği faydalı böcekleri kullanacağız. Sizce elimde şu kutunun içerisinde kaç tane böcek vardır?
3.
Hayır, çıkın.
100.
Çık.
4 milyon.
4000 tane böcek var.
Aferin.
Şimdi bakın şurada 4000 tane faydalı böcek var. Bu faydalı böcekleri biz ne yapacağız? Birazdan sizlerle birlikte kullanacağız. Şu klipsini açacaksınız ve dallara asacaksınız. Buradan çıkan faydalı böcekler zararlıyı imha edecek, tarım ilacı kullanmadan biz sağlıklı ürünler tüketeceğiz.
Yararlı böcek, zararlı böcek mi varmış? Aynı yararlı mikrop, zararlı mikrop gibi.
Böcek hani zararlı böcekleri öldürüyor ya. O böcekler peki bizim yiyeceğimizin içine girip bize bir hastalık taşıyabiliyor mu?
Hayır, kesinlikle bizim bu saldığımız böcekler bitkilere zarar vermez. Zararların yoğunluğunu azaltırlar. Zararlının yoğunluğu azalınca kendi yoğunluğu da azalıyor. Ekolojik dengeyi kuruyorlar ve böylece hem üretici memnun oluyor, hem çevre hem de insan sağlığı korunmuş oluyor. İnsanlara herhangi bir zararı yok bunun. Arkadaşlar, faydalı böcek salımına hazır mıyız?
Evet!
Sloganımız nedir söylüyoruz. Akıllı böcek, akıllı çiftçi. Bir kez daha.
Akıllı böcek, akıllı çiftçi.
Evet, şimdi size üçer tane bu kutulardan veriyorum her birinize. Ve burada beşer bitki atlayarak bunları klipsini çözüp herkes bir sıraya girecek.
Kutunun içindekini ilk önce bir zararsız ilaç gibi bir şey zannettim ama aslında böcek olduğunu öğrendiğimde şaşırdım. Çünkü genellikle böcekler işte ürünlere saldırdığı için biraz daha endişelendim açıkçası.
Yani böcek doğal olarak tarlada olacak ama o böcek kutusu böyle şey sanki. İçinde direkt böyle içinde çakıl taşı var, içinden böcek çıkacak gibi hissettim ama böyle bir kağıt gibi bir şey çıkınca bayağı şaşırdım.
Ben o böcekler hakkında inanılmaz şaşırdım. O kadar şaşırdım ki bir an bunlar zararlı mı diye korkmuştum ama yararlı olduğunu öğrenince her yerime gezmesine izin verdim.
Bu böcekler insan sağlığına, doğa sağlığına çok faydalılarmış.
Bir kutunun içinde 4000 tane böcek var ama yani sonuçta teknoloji gelişmiş. O yaparlar.
O böceklerin yani o zararlı böceklerin yumurtasını yapması, onu yok etmesi, kendi yavrusunu koyması falan benim zaten çok ilgimi çekti.
Şimdi Muharrem abi, çok büyük bir alan burası ve pek çok farklı çeşitte aslında yetiştiriyorsun. Domates gördük, salatalık gördük.
Evet.
Başka neler var bu organik tarım yaptığın yerde?
Organik tarım aşağıdan başlayalım. Yer alması, kuru soğan, havuç, turp, pancar, pırasa, balgaba, domates, biber, kavun, karpuz, çekirdek. Yani aşağı yukarı 44 kalem ürün var yani.
Aslında Muharrem abi böyle dikkatle inceleyin. Neden biliyor musunuz? O bizim için çalışıyor aslında. Bizim sağlıklı beslenmemiz için çalışıyor. Belki de buradan böyle seninle beraber çiftçiliği öğrenecek, ziraat mühendisleri yetişecek çocuklar, şehrin çocukları. O yüzden çalıştıralım demiştik yani en başta.
Evet.
Artık çalıştırma vakti değil mi?
Tabii çalıştıralım bir de bakalım nasıl performansları nasıl.
Tamam. Tamam.
Bakalım bir de organik gidirem.
Hı.
Etçik de can gelsin bunlara.
Tamam. Arkadaşlarımıza dağıtalım kovalarımızı. Hadi gidiyoruz o zaman.
Hazır mıyız? Hadi.
Hadi herkes Muharrem abinin arkasından.
Hadi arkadaşlar. Hadi çocuklar takip edin beni. Hadi, hadi bakalım hadi. Aferin, aferin.
Abi döndürerek yapabiliyor musun?
Bak. Döndürerek o olmaz. Bak o ham. Bak piş olmamış bak. Şöyle kırmızısını edeceğim, tamam mı? Bu olmaz. Bu evde yenmez. Tamam.
Daha önceden topladım ama yanlış topluyormuşum, onu öğrendim.
Tarlada yediğim domates çok suluydu ve böyle şeydi. Anlatılmaz yaşanır gibi bir şeydi yani.
Burada yediğim domatesler müthiş sulu böyle, çok sulu böyle. Bir de çok lezzetli. Salatalıklar da öyle.
Bugün yediğim tarladaki domates ve salatalık diğer marketteki salatalık ve domateslerden daha güzeldi, daha tatlıydı.
Ben mesela kendi toplamayı çok seven bir insanım, toplayıp yemeyi. Onun verdiği o lezzet de çok güzel. Yani çok böyle farklı doğal bir tat alıyorsun. Yapay bir tat değil.
Salatalığı çıkartması biraz zordu. Hatta elime bayağı diken battı ama domateste hiç diken batmadı. Üstüne üstüne domates çektiğim anda geldiği için salatalıktan çok domates toplamış oldum.
Gerçekten böyle bir domates tadı aldım, bir salatalık tadı aldım. O yüzden mutluyum.
Ben çok yardımcı olamadım çocuklara ama bayağı topladılar. Hasatı yaptık şimdi, salatalık hasatını yaptık. Şöyle göstereyim, çok da güzel oldu. Şimdi Muharrem abinin evine gidiyoruz. Cem Hoca ile birlikte faydalı böceği konuştuk. Muharrem abiyle birlikte hasat da yaptık. Şimdi Ayşe abla ve torunlarıyla birlikte ne yapacağız? Turşu yapacağız. Aynı zamanda bize Zeliha Hanım da eşlik edecek. Zeliha Hanım, şimdi tabii biz hem Muharrem abiyle hem Ayşe ablayla konuştuk ama sizi görünce çocuklar şaşırdılar.
Sağ olsun onlar beni misafir ediyorlar. Ben de üretime katkımın bulunması adına buradayım. Sizlerle birlikteyim bugün.
Şimdi herkes kendi turşusunu yapacak. Da turşu nasıl yapılır? Bir anlatıver.
Turşu salatalığı temizleyeceğiz.
Hı.
Yıkayacağız.
Tamam.
Doğrayacağız. Kavanozlara dolduracağız.
Hı hı.
Sirkesini, suyunu, ağzını da kapatacağız.
Sarımsak.
Sarımsak kapatacağız.
Ondan sonra kapatacağız ağzını.
Turşumuz hazır.
Hazır mıyız kendi turşumuzu yapmaya?
Evet.
Aferin size. Topladığımız kendi hasattan turşu yapacağız. Daha lezzetlisi olamazdı değil mi Ayşe abla?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Zeliha abla bize yardımcı olsan olur mu? Ayşe abla şuna da sirkeyi koy. Ben de öbür tarafa götürüvereyim bunu.
Benimkileri sirke olur mu?
Bir tanesini bir bardak.
Hadi bakalım bereketli olsun. Afiyetle şifayla.
Ayşe teyze, şimdi burada kapaklar var. Bu kapakları biz çok mu sıkı kapatacağız yoksa çok geniş mi?
Çok sık, çok sıkı, çok sıkı.
Evet.
Bitti mi herkesinki? Bir göreyim şöyle kavanozları. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Şahanesiniz. Bunlar bizim bugün kendi ellerimizle topladığımız salatalıklardan yaptığımız turşular. Ayşe abla çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Çok kısa bir süre sonra yiyeceğiz zaten biz bu turşuları. Ama burada kıymetli olan ne? Çocuklar bugün kendi elleriyle bu salatalıkları hasat ettiler ve ondan turşu yaptılar. İşte asıl önemli olan da buydu.
Ama buradaki dallar çok
Şimdi akşam oldu haliyle acıktık. Muharrem abi çok teşekkür ederim. Ayşe abla sağ olun, çok şahane bir sofra hazırlamışsınız bize. Cem hocam çok teşekkür ederim ya. Sağ olun, çocuklar bugün sizin sayenizde çok şey öğrendiler.
Estağfurullah, biz de çok mutlu olduk çocuklarla birlikte olmaktan.
Değil mi? Nasıl geçti çocuklar?
Harikaydı.
Bunu kolay kolay duyamayız yani şehrin çocuklarından.
Evet, bakın araştırmalar ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Doğa içinde yaşayan çocuklar daha sağlıklı, daha mutlu ve daha başarılıymış.
Bugün Muharrem abinin, Ayşe ablanın yaptığı çalışmayı gördünüz aslında değil mi? Kolay mıymış, zor muymuş çiftçilik?
Zormuş.
Zormuş.
Aslında Muharrem abi hep senin söylediğin bir şey var ya, çocuğun damak tadına eğer organiği yani sağlıklı gıdayı yerleştirirsen onu aramaya başlar.
Evet, şimdi zaten bizim bu çocuklar bizim geleceğimiz. Bunu bu çocuğa bu yaşta, ufak yaşta bunu tattırırsak o çocuk ölene kadar onu unutmaz. Şimdi yaşlılar, biz gibi yaşlılar eski köy hayatında bu tadı biliyor. Şimdiki bu yeni nesiller, bu çocuklar bunu bilmiyor. Biz de bunları, bu çocuklara bunu aşılamamız lazım. Bu tadı tattırmamız lazım.
Ece, mesela sen eve gittiğinde annene ne anlatacaksın bugün?
Domatesin tadının çok farklı olduğunu, burada yediklerimizin pazardan veya marketten hiçbir alakası olmadığını anlatırım.
Mesela annem her zaman diyordu ki köyde işte bizim eski zamanlarda yediğimiz tat çok daha farklıydı. Ben de artık o tada tattığımı söyleyeceğim anneme.
Şu sofrada gördüğümüz ne varsa hepinizin eli değdi çocuklar. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Cem Hocam, Muharrem abi, Ayşe abla çok teşekkür ederiz. Elinize emeğinize sağlık, hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Sayenizde şahane bir gün geçirmiş olduk. Habire atıştırdık tabii biz. Yok toplarken <laughs> yedik, yok işte efendim Muharrem abi getirdi sağ olsun ama ben hala açım. Aç olan var mı?
Ben.
O zaman hadi başlayalım mı yemeğe?
<laughs> Başlayalım arkadaşlar.
<laughs> Afiyet olsun.
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çileğin tadı damağımda kaldı. Sadece benim değil, çocukların da öyle. Bugün Ayaş'taydık. Sağ olsun Muharrem abi ve ailesi. Onlar bir aile işletmesi. Organik tarım yapıyorlar. Aynı zamanda Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin desteğiyle de bu organik tarım sürdürülebilir bir hale geliyor. Arkadaşlarımız çok güzel vakit geçirdi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde bakalım bizi hangi maceralar bekliyor. Merak ediyorsanız bizimle kalmaya devam edin. Sofradaki yiyecekler bitmeden ben gideyim en iyisi. Bana da bıraktınız mı?
Oğlum, beraber olsun.
Domatesin tadı diğerlerinden harika vallahi. Ben çok beğendim.